Günaydın. Hadi bakalım. Atlara bakın. Şöyle kahvaltıya indik. Kahvaltı yapacağız. Bakalım.
Yani aranızdaki o yüzden bir sporcu çıkaramıyorsun.
Şimdi kahvaltı yapacağız. Burada oturacağız.
Psikolojik uyuşukluk var diyorsun.
Ramazan kahvaltısını alıyor. Ben de Berfuş'u bekliyorum.
Yani sen çocuğu benim yarışa Ankara'da sokak.
Hadi ben. Burada kahvaltımızı yapacağız. Berfuş durursa tabii. Berfuş durmuyor. Ağlıyor her zamanki gibi. Bakalım ne yapacağız. Otomuzun balkonu. Şöyle. Çekemedim tamamen. Çünkü çok geç geldik. Bu şekilde burası hem e, spor kulübü, at çiftliği gibi bir yer. Aynı zamanda bu şekilde konaklayabiliyorsunuz. Hadi bakalım şöyle ufak göstereyim burayı size. Şimdi biz Datça'ya gideceğiz. Görüşürüz. Odadan çıkıyoruz. Ben alayım mı onu? Berfuş'u sen al.
Aldım ben.
Kartı alıyorum.
Şu örtüsünü alayım mı?
Hayır, gerek yok. Hadi bakalım gidiyoruz. Atlara bakınız. Hmm. Hadi bakalım gidiyoruz.
Geçtim bakayım.
<laughs> Hemen teşekkürler. Evet, biz yola çıktık. Datça'ya gidiyoruz. Öyle. Yolumuz çok güzel. Yol manzaramız. Öyle. Çok güzel, çok güzelmiş burası. Datça, Datça. Berfuş uyurken biraz çekim yapıyorum. Datça yolları. Böyle yemyeşil. Çok güzel.
Çok güzel deniz. Yine reklamdasın. Evet, kampingmiş.
Daha büyük söz falan var.
Uzun süre kalıyorlarmış.
Tam böyle kuruyor yani herkes.
Hmm. Çubucak Tabiat Parkı diyor. Bunun adı neydi?
Akvaryum.
Marmaris.
Ne Marmaris oğlum? Datça'dayız demiyor musun?
Datça pardon. Evet, diyeymiş burası.
Baktım şu bahçe ve ev efsane.
Güzelmiş. Şuraya geldik. Berfuş'la. Ama Berfuş pek izin vermiyor oturmamıza. Evet, kahvemiz geldi. Ben bir kahve içeceğim. Sonra da Berfuş'a bakacağım. Tabii ki de acı kahve. Evet, Berfuş bize tatil yaptırmıyor. Ağlıyoruz. Evet. Bir kahveyi zor içtik, gidiyoruz. Babamız denize de giremedi. Evet. Size tatil yaptırmam. Hadi. Yaptırmıyor bize tatil cimcime. Normalde denize girecekti. Bu cimcime durmadığı için gidiyoruz. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Sürekli süt istiyor. Tamam annem, tamam.
Sağ satayım. beş yüz T L.
Güzelmiş burası. Neydi buranın adı? Mesudiye. Mesudiye Datça.
Mesudiye Datça'ya yakın bir.
Güzel ama biz gezemedik. Berfuş durmuyor çünkü. Sevimli şirin bir yer, gezilebilir. Ama biraz zaman lazım. Değil mi? Hadi biz bir fotoğraf çekinelim, gidelim. Evet, bakın nereye geldik. Datça'ya. Eski Datça'ya geldik. Çok güzelmiş bunlar Ramazan. Güzelmiş. Yukarıya mı çıkıyoruz? Bakalım.
Bize bak bu kedicikleri, kuşlara. Bak, bak baykuş bunlar, baykuş.
Ya bizim balkonumuzda o şey olsa balkonumuzu alırdık böyle. Asacak bir yer. Hı? Çok güzel. Aa, bak burada süslenmiş bunlar. Hadi bakalım yürüyelim.
iki yüzmüş.
Yani çok güzel burası, evet. Bence akşam üzeri daha kalabalık oluyor burası.
Sen istedin ben. Ya susacaksın ya da güneşte cezalandırırsın.
Böyle şeyler varmış burada. Domates salçası, sabunlar, bademli lokum var.
Ama bu sokakta fotoğraf çekilen burası çok güzel bir gölge. Bak şöyle dursana buradan.
Bak şunlar.
Hmm, çok güzel. Evet, şurası da çok güzelmiş.
Bunlar tam taban. Ama
Hadi. Şöyle köy ürünleri var burada. Böyle. Berfu yine durmuyordu. Ağlıyordu. Berfu hep hareket edin diyor. Yoksa ağlarım diyor. Evet, kedileri de bir sürü. Minnak minnak. Soğuk badem kahvesi de varmış burada. Güzelmiş burası. Hmm. Mekan güzel. Burada da böyle bir sürü şeyler satılıyor. Böyle evimize hatıra bir şey alsak.
ama alalım bak, istediğin bir şeyi alalım yani.
Sen de zevklisin Ramazan. Sana da soruyorum. Nereye asacağımıza bağlı. Alıp asmayacaksak gerek yok. Ne kadar güzel bunlar. Güzelmiş bunlar. Evet.
Bu normal badem.
Bu üçü. Datça gazozu bunlar. Hangisi?
Tamam.
Tamam, benim normal, ben bundan istiyorum. Datça gazozu istiyorum.
Tamam.
Gerçi her bundan marketlerde falan satılıyor mu? Yoksa de, de, denemek de istiyoruz da. Sizde olup dışarıda olmayan hangisi? Hepsi dışarıda var mı?
Hepsi vardı. Biz çünkü biz de başka yerden alıyoruz.
Ha tamam.
Şey yapmıyoruz.
Ha, anladım, tamam.
Yol üstünde Datça köyleri var bu ikisinin şeyi.
Ha evet.
Marmaris eski Datça çıkışı.
Aha.
Okul olacak. Giderken solda okul olacak ya.
Gördüm gördüm hatırladım.
Orada sadece Datça köyleri var. Orada çok güzel hediyelik eşya da alabilirsiniz. Badem ezmesi ne ararsanız alın.
Anladım. Fiyatları normal mi yoksa uygun mu yani?
Bir şey değil. Ben bilmiyorum.
Gene ha, normal.
Şey değildir.
Tamam, uğrayalım oraya.
Tahminimce ben de daha hiç girmedim oraya.
Tamam.
Bir şey diyeyim bak.
Ben Datça gazozu alayım. Bir de sen ballı badem.
Ballı badem.
Bir tane e, neydi bu?
Bademli bir tane
Bademli bir tane incir
Bademli, bir
incirli.
keşke.
Bir ballı badem, bir acı badem, bir badem, bir incir.
tane incir. Evet, tamam.
Başka bir isteğiniz var mıdır?
Teşekkür ederiz. Biz oturuyoruz.
Yok.
Ha, keselim ya da fark et.
Kart çıkarsana.
Şimdi oturduk.
Ya da burada benimle fotoğraf paylaşıyorsun, beni etiketlemez.
Hadi bakalım. Hani?
Hı?
Yo, etiketledim.
Hı.
Etiketlerim şimdi.
Tam paylaş.
Hayır hayır, hadi afiyet olsun. Bu neydi? Ballı. Yok, biri ballı badem, biri neyliydi?
Hı?
Unuttum. Neyliydi bunlar?
İncir keşkül.
Biri incirli keşkül, biri ba- e, bademli muhallebi. Hadi afiyet olsun, deneyelim. Hepsini beğendin? Ben bademliyi daha çok beğendim. Bu da keşkül değil mi? İncirli. Bu da güzel. Bak. Güzel.
Hayır, incir keşkül ne?
Hı hı.
Malum. Keşkül nedir Selva keşkül?
Bir de gazoz. Tatlının ismi. O da muhallebi gibi.
Ha, o zaman bu incir keşkül.
Hı hı. O da Datça gazozuymuş. Bu çok aromalı bence bu. Ballı badem.
Hmm.
Ballı. Bunun tadına baksana. Geri, evet, dönüyoruz merkeze. Hadi bakalım. Evet, şimdi Datça merkezdeyiz. Böyle arabayla turluyoruz. Sahilde görelim dedik. Şöyle sahil. Sonra Marmaris'e doğru gideceğiz. Badem zeytin. Dönüş yolumuz aşağı. Çok güzel manzaralar. Efendim? Evet, çok güzel. Balıkçıya geldik ama yer yok, park edecek yer arıyoruz. Bakalım. Balıkçıya geldik. Şöyle bir sipariş vereceğiz.
Ben bir arayayım Ali ablamı.
Ver.
Sizin kapının önüne mi gidelim? Otele gittim.
Salatamız ve patatesimiz geldi. Başlayalım şimdiden. Bu hardal mı? Yemeğimiz geldi. Berfu ağlıyor ama.
Bir baksana navigasyonda bir şey var mı ya?
Evet.
Gözüküyor mu bir şey adam akıllı?
Ak, ay ak diyorum. Balığımızı zorla yedik. Şimdi Marmaris sahile geldik. Bir tur atacağız ve gideceğiz. Ne? Burası da kalabalık. Ama sakin bir kalabalık galiba.
Evet, burası bayağı bir tekneleri, tekne turları yapılıyor burada. No music, no hassle. Bak, o aralarda müzik yokmuş. Evet, sağ taraf deniz, sol taraf çarşı. Sağ. Gidiyoruz. Hadi bakalım. Berfuş ağlıyor yine maalesef. Gidiyoruz. Hadi bakalım. Soldan. Geldik. Şöyle. Geldik, şimdi odaya çıkacağız. Pert olduk, pert. Bizden gecelik bu kadar. Hepinize iyi geceler diliyorum. Yarın şuradan sizi açtım. He. Hadi bakalım.